Herkese merhaba. Bu sefer ufak bir değişiklik yaptık. Canım kızımız Mardek'te değiliz. Bir dostumuzun Giwa Rua isimli bir teknesindeyiz. Bu Nauticat 38 döneminin çok iyi teknelerindendir. Biraz da alışılmışın dışında farklı bir teknedir.
Merhaba, şu an Givarua'dayız. Giwa Rua 1987 yapımı bir Nauticat 38 Finlandiya modeldi değil mi?
Evet, evet.
Finlandiya yapımı. Şimdi Pınar çocuğu ve Meriç'le mi niye kekelediysem <laughs> tanımıyormuş gibi.
Evet. <laughs> Birlikte yaşadıkları.
Birlikte teknede yaşıyorlar. Pınar bize tekneden bahsedecek ve tekneyi gösterecek. Şimdi gezmeden önce Pınar'cığım bize teknenin biraz fiziksel özelliklerinden bahseder misin?
Tabii teknemiz iki kamaralı. Burası şu an gördüğünüz yer bizim yemek salonumuz aslında. Bu tarafta mutfak var. Küçük bir mutfağımız var. Burada da böyle kitaplık, oturma grubu. Bu aynı zamanda aşağı inip ekstra bir yatak odası oluyor. Buradan da perdeyle ayrılıyor. Böyle bir bölüm. Teknede de ayrıyetten bir o salon daha var üst tarafta.
Hı hı.
Orası da deck salon. Oraya da geçeceğiz. Orada özellikle tekneyi tercih etmemizin sebebi küçük bir bebeğimiz var. Bebeğimizle seyir yaparken içeriden de dümen tutup içeriden de gidebiliyoruz. O yüzden bizim için daha güvenli seyir halinde.
Direkt.
Direkt meselesi de bu tekne senin de söylediğin gibi 87 yapımı. Firma artık Nauticat üretmiyor. Çünkü Nauticat firması yanlış hatırlamıyorsam 2015 yılında kapandı. Bu tekne de normalde orijinalinde iki direkli olarak üretiliyor. Fakat özel istek olursa özel yapım olarak tek direkli de üretilebiliyor.
Aa öyle.
Evet, bu özel yapım bir tekne. Tek direkli üretilmiş. Önünde de Cenova yelkeni var.
Hı hı. Cenova.
O şekilde üretilmiş. Tek tekne de olabilir, bilmiyorum. Meriç'te biz baktığımız kadarıyla başka tek direkli görmedik.
Bayağı özel yapım bir teknedeyiz yani şu an.
Evet.
Tekneyi gezelim mi?
Tabii gezelim. Evet, burası baş kabin, teknenin başı. Şöyle istersen ben sana yol vereyim.
Hı hı. Şöyle.
Evet, içeride bir tane mikrodalga fırın var. Biz bunu İngilizlerden aldık. Pandemide ülkelerine dönüp aslında amaçları geri dönmekmiş. Fakat yaşlı oldukları için tekneyi satışa çıkarmaya karar verdiler. Geldiğimizde tekne yerleşik vaziyetteydi. Bir sürü konserve attık. Onlar böyle o şekilde besleniyorlarmış herhalde.
Hı hı.
Ekstra bir mikrodalga fırınımız var. Burada.
Peki oraya geçmeden önce bu şeyi gösterebilir misin?
Tabii.
Burası şu an çift kişilik bir yatak. Aynı zamanda iki ayrı yatak oluyor galiba, değil mi?
Evet. Evet. Bunu kaldırıyoruz. Bunu kaldırdığımızda şöyle yapayım.
Burada hem giyinilebiliyor hem de iki kişi ayrı tek kişilik yatak olarak yatabiliyor. Bu şekilde tercih edersek böyle kullanıyoruz. Burada aslında şurada şey var. Korniş. Burayı perdeyle kapatıp tamamen burayı böyle buraya özel, ön kabine özel olarak ayırabiliyoruz. Öyle bir şey yaratılıyor. Mahremiyet.
Hı hı.
Burası giyinme dolabı. Burası tuvalet. Şöyle. Dolap yönünden epeyce zengin. Yani her şeyimizi daha da güvenli oluyor. Buralara koyuyoruz. Seyir sırasında da kapaklarını kapattığımızda sallandığında bir şey düşmüyor. Burada manuel tuvalet var. Böyle çekerek, pompalayarak.
Pompalı. Hı hı.
Burada da yine aynı şekilde bir sürü dolabımız var. Altlarda depolama alanı. Bir tane fırınımız var. Ocağımız da elektrikli. Marinaya bağlandığımızda elektriği kullanabiliyoruz. Aynı zamanda tekne jeneratörlü. Seyir halinde de jeneratörümüzü çalıştırıp yemek yapıyoruz. Bir kere jeneratörümüz bozuldu. Onun için de önlem aldık. Tüplü ocak da taktırdık. Çünkü bebek için yemek yapmamız önemli. <laughs> Seyir halinde her yerde yemek yapıyoruz. Konforlu bir mutfak. Burada gömme bir buzdolabı var. Şöyle içi dolu. Rahat, kullanışlı bir dolap. Burada tencerelerimiz, tavalarımız, böyle çekmeli dolaplarımız var. Fırınımız da iyi, memnunuz. Hatta şurada şöyle güzel bir kesme tahtası var.
Ya buna hastayım, bu ince detaylara.
<laughs> Evet, ben de çok hoşuma gidiyor. Ama hiç ekmek kestim mi kesmedim henüz. Unutuyorum açmayı. Burada da misafir ağırlıyoruz. Genellikle kışın burada misafir ağırlıyoruz. Hatta yılbaşında Tuğçe ile Emre'yi ağırladık. Çok güzeldi.
Evet, çok keyifli bir yılbaşıydı.
Süsledik, ışıklandırdık tekneyi.
Heh, tamam. Evet.
Evet. Bu arada Bozcaada'dayız. Çanak Koyu'ndayız. Burası dümen ve teknenin bütün elektrik aksamını kontrol ettiğimiz, nasıl denir buraya? Işıkları çalıştırdığımız, evet, panel.
Panel.
Elektrik paneli. Burada da rüzgarın nereden geldiğini, derinliği, su sıcaklığını gördüğümüz paneller.
Göstergeler.
Burada gaz kolu, dümen. Burası harita masası. Tabii artık harita kullanılmıyor. Daha dijital ilerliyoruz ama burada kocaman bir depolama alanı var. Aynı şekilde burada da var. Bu depolama alanlarını ben çok seviyorum. Ve aynı zamanda bunlar da hep depolama alanı. Bunun altını ayakkabılık olarak kullanıyoruz mesela.
Evet.
Bu koltukların altı da depolama alanı. Yazın çok sıcak olduğunda aşağı iniyoruz ama genelde seyirde burada yemek yiyoruz.
Dün de burada yemek yedik.
Şurada bir özel bir dolabımız var galiba.
Evet. Biz tekneyi aldığımızda Tuğçelerle birlikte hep beraber bu dolabın akıbetini arkadan çözememiştik, değil mi?
Evet, arka taraftan çözememişiz.
Burada böyle bir zevk dolabı yapmışlar diyeyim. Ve buraya da ekstra bir buzdolabı yapmışlar.
Burada.
Biz bunu içecek dolabı olarak kullanıyoruz. Böyle açılıyor bu da. Tekne aslında eski bir tekne olduğu için bayağı böyle gürültülü bir motoru var. Ama tam altımızda motor. Onun altında böyle sesi izole eden sistemler var. O kadar çok sesini duymuyoruz motorun. Jeneratör de motor da burada. Bunun hakkında Meriç daha ayrıntılı bilgi verir. Kapağı da açarız isterseniz.
Yani çok güzel olur çünkü bayağı etkileyici bir sistem var aşağıda.
Evet.
Merhaba Meriç, hoş geldin.
Buradan da
Merhabalar, hoş bulduk. Kısaca yelkenlerinden bahsedeyim. Bu motor sailer bir tekne. Motor sailer yani biraz daha yelken performansları düşük oluyor. Nauticat 38'lerde genelde fabrika çıkış ketch arma olarak çıkıyor. Ama bizim tekneyi sipariş eden kişi, 87 yılından bahsediyorum tabii, Sloop arma sipariş etmiş. O yüzden bu teknenin arması sloop. Yani %130 gibi bir cenovası var. Bir de klasik ana yelken ama klasik ana yelkeni de in-boom furling şeklinde değiştirmişler. Güzel bir sistem. Bumbaya sarılacak şekilde bir mekanizması var. Memnunuz. Çok yelken yapamadık gerçi. İşte küçük çocuk olduğu için Emreler geldiğinde yapıyoruz genelde. Ya da işten anlayan arkadaşlarımız olduğunda. Yelken performansından memnun kaldık. Dün bir denedik birlikte. Gayet iyiydi. Bu ağırlığa göre bu 11 ton boş deplasmanı olan bir tekne. Yüklü olduğu zaman 13-14 tona kadar çıkıyor. Oldukça ağır. 11,5 metre bir tekne için çok ağır bir deplasman. Ona rağmen güzel yol yaptı. Bir de ağır olduğu için tabii oturaklı, çok sarsmıyor. Dalgadan daha az etkileniyor. Memnun kaldık, tatmin olduk. İşte yelkenler normal bir sloop arma yelkenli teknedeki gibi işte açılıp kapanabiliyor. Nispeten kolay diyebiliriz. İçeriden yelkenli seyir yapıldığında da şöyle bir ana yelken kontrolü için bir kapak var. Bu açılabiliyor. Bunu açmayayım şimdi. Bu açılıp
Açma. Hı. Güneşlikte kalkıyor herhalde.
güneşlik, ya bu zaten güneşlik buna yapışık.
Hı hı.
Açıldığında direkt yelkenleri konumunu içeriden gözleyebiliyorsunuz. Yani Bu dek salonun içinden de yelkenle seyir mümkün. Hani buradan gözlüyorsunuz. Müdahale edilmesi gerektiğinde dışarı çıkıp işte trimini yapıp tekrar içeri girip seyre devam edebiliyorsunuz. Çift dümen, çift kontrol istasyonu var bu teknede. Bir içeride işte dümen ve makine kontrolü. Bir de dışarıda var. Dışarıda da yine dümen ve makine kontrolü var. İki yerden de kontrol edilebiliyor. Yelkenler kısaca böyle. Makina bu Pilot House denen bölgenin içinde, zeminde şöyle açılabiliyor. İki kapağı var, sancak iskele. İçeride de iki kat kapağı var. Oldukça izolasyonlu kalın bir kapak. Bir izolasyonlu bir kapak daha var. Bu tabii çok faydalı bir olay. Makinenin ses, koku, titreşim bütün izolasyonunu minimize etmek için tasarlanmış bir kapak modeli. Makinamız Ford Lehman Super 90 denen bir model. Orijinal makina. 90 beygirlik diyor da gerçek 85 gibi oluyor galiba, neyse. 90'lık diyorlar. 90'lık Ford makina. 87 model, orijinal teknenin üzerinde gelen bir makina. Ama çok bakımlı kullanmış. Bundan önce iki sahibi varmış teknenin. Biz üçüncü sahibiyiz. Yani pırıl pırıl. Saati de zaten 3500'de. Saati de düşük. Performansı iyi. Yani yaklaşık makinayla 1600 devirlerde 7 knot'la rahat gidiyoruz. 8 knot'la da işte biraz üstüne çıkınca 8'de de gidebiliyor. Yakıtı da yaklaşık ortalaması saatte 7 litre kadar. Yani o da işte 5 ile 8 arası diyeyim yakıt harcama. Bir jeneratörümüz var. Kubato jeneratör. Jeneratörü de kullanıyoruz çünkü bu teknede genelde sistem elektrikle çalışmak üzerine. Yani işte elektrik, indüksiyon, ocak var. Genelde 220 her yerde var falan. O yüzden biz de kullanım şeklimizi ona göre farklılaştırdık. İşte sabah uyanıyoruz, jeneratörü basıyoruz. Bir yarım saat hem kahvaltımız, kahvemiz, çayımız, akülerimiz şarj oluyor. Sonra jeneratörü kapatıyoruz. O gün boyu hemen hemen karşılıyor gibi. Akşam da bir daha basılıyor. O şekilde farklı bir diğer yelkenlerde şu an alışılagelmiş güneş enerjili sisteme göre farklı bir kullanım tarzı var. Bana da baştan Çok uygun gelmemişti ama alışınca kullanılıyor. Boiler var gene o dip tarafta. İşte bu tarafta, bu taraf sancak tarafı oluyor. Bu tarafta aküler var. İşte iki servis, iki de starter aküsü var. Bu tabi shaft pervane. Buradan shaft da görünüyor. Bunda sail drive yok. Shaft drive. Makine dairesi bu şekilde. Makine dairesinin tabi dezavantajından da bahsedeyim. Sintinesi, makine sintinesi çok derinde ve ulaşılması zor bir noktada. Yani sintinenin kontrolü, temizliği oldukça zor. Onun için böyle uzun kıskaçlı şeyler aldım falan. Çubuklar aldım. Onlarla işte bez atıp böyle temizlemeye falan çalışıyorum. Ama Allah'tan makinede, jeneratörde pek bir kaçak yok. İyi durumda tutulunca genelde temiz tutuluyor. Bu kısım bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Buradan da master kabine geçiyoruz. Görülüyordur diye umuyorum. Buranın da depolama alanı çok fazla. Buraya da eşyalarımızı koyuyoruz. Burada iki tane kapalı göz var. Bunların hepsi açılır, kapanır. Hatta buraya bir makyaj masası bile yapmışlar.
Oo.
Evet. Böyle içinde kurutma makinesi var. Bunların hiçbirini biz almadık. Hepsi vardı. Burası da böyle depolama alanı. Yatağın altı depolama alanı.
Şöyle geçelim. Burası da
Burası da tuvalet. Baş tuvalet. Şöyle burada yine depolama alanları var. Eşyalarımızı koyduğumuz. Bu tuvalet diğerinden farklı olarak klozet sifonlu, otomatik, elektrikli.
elektrikli.
Fakat biraz problem yaşıyoruz bununla. Manuel tuvaleti tercih ediyoruz. Çalışıyor, çalışmıyor, değişiyor keyfine göre. Aynı zamanda burada da büyük bir gardırop var.
Hemen gelelim.
Orayı da göstereyim isterseniz, merak ederseniz.
Hı hı.
Dolapların hepsi güvenlik önlemi olarak böyle parmağımızı açıp içinde küçük tokalar var. Tokaya elimizi takıp açıyoruz böyle.
Oo, bayağı büyük.
Kilitleniyor. Evet.
Peki Pınar'cığım, bebekle yaşamak için bu tekne nasıl?
Biz tekneyi alırken özellikle bebekle yaşayabilir miyiz diye düşündük. O yüzden dek salon aldık. Tekneyi seçtik. Sebebi de az önce söylediğim gibi çevreyi görerek seyahat ederken buradan da kumanda edilebiliyor olması. Çünkü diğer teknelerde, yani çoğunlukla teknelerde Üst tarafta, güvertede seyir yapıyorsun. Aşağı doğru indiğinde denizle çok bağlantın olmuyor.
Hı hı.
Öyle istemedik çünkü Pamir'le seyir sırasında çok dışarıda duramıyorduk. O açıdan çok rahat. Sonra yemek yapmak çok konforlu. Oturma alanlarımız yine ben rahatım, konforlu.
Hı hı.
Bebeğimizi aşağıda uyutuyoruz. Burada arkadaşlarımızla vakit geçiriyoruz. Evimizi sırtımızda taşıyoruz aslında. Denizin üstündeyiz. Hem tatilimizi yapıyoruz. O yüzden çok seviyoruz tekneciliği.
Bir de bu alanlarda Pamir de çok rahat. Yani geniş yüzeyler olduğu için Pamir de çok rahat oyun kurabiliyor, oynayabiliyor diye gördüm.
Evet. Oynuyor, merdivenlerden çıkıyor. Artık biraz büyüdü de. Bu masa dönüyor mesela. Pamir oynayacağı zaman şöyle birazcık şey yapıyoruz. Alanı genişletiyoruz.
Hı hı.
Bak yemek yiyeceğin zaman böyle yakınlaşıyor. Sonra döndürüyorsun mesela, burada yemek yemeyeceksin. Takılacaksın böyle. Bu alanı genişletiyor.
Aa, bu da çok tatlı oldu.
Düşünmüşler mesela bu ayrıntıları. Orayı genişletip daraltabiliyorsun yemek alanını.
Hı hı.
Bunu da seviyorum. Onun dışında çok şimdi kuzey teknesi olduğu için biraz fazla ısınabiliyor. Nasıl söyleyebilirim onu?
Sera etkisi oluyor sanki camlardan dolayı.
Evet, biraz oluyor. Onun için güneşliklerle böyle kapattık. Etrafı görebiliyoruz ama güneş ışığını engelliyor. Bu yaz Bozcaada'da çok rüzgarlıydı. O yüzden çok sıcak sıkıntımız olmadı. Sürekli esti. İyiydi o.
Tutayım. Şimdi bebekle teknede yaşarken bu soru çok gelecektir izleyenlerden. O yüzden özellikle sormak istiyorum. Pamir'in güvenliğini teknede nasıl sağlıyorsun?
Güvenlik için arkaya ağ gerdik. Seyirde genelde kıç tarafta duruyoruz. Oradan düşmesini engelledik. Ön tarafa zaten geçmiyoruz. Ama dururken, limandayken ön tarafa yalnız bırakmıyoruz. Biz de onunla birlikte gidiyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Hani halatlarla oynuyor, üste çıkıyor, alta iniyor falan, koşturuyor. Onun için onları faydalı buluyorum. Hareket etmesinin dengesini de iyi sağlıyor bu. Ama hep yanındayız yani. O peşindeyiz ve seyir sırasında can yeleğini mutlaka takıyoruz. Can yeleğiyle birlikte seyir yapıyor. Bota bindiğimizde de can yeleğini takıyor. Kendi can yeleklerimizi de takmaya çalışıyoruz. Çok <laughs> takamasak da. Güvenliği bu şekilde sağlıyoruz. İçeride de artık biraz büyüdüğü için şu an 2 yaşına geliyor. Merdivenleri tek başına çıkıp inebiliyor, dışarı çıkabiliyor. O dengesini tamamen artık kurmayı öğrendi. Onlar konusunda endişe duymuyorum.
Peki yemek yaparken zorlanıyor musun teknede?
Yemek yaparken şimdi Meriç'le birazcık Pamir'i uzaklaştırmalı şekilde yapıyoruz mutfaktan. Çünkü sallanır eder, oradaki tencere devrilir. Ben o riski alamıyorum ayağımın altında olmasını. Fırın da sıcakken yaklaşılmaması gerekiyor yanına. Tezgah gayet yeterli oluyor. Evde yaptığımız bütün yemekleri yapabiliyoruz. Çünkü dışarıda böyle bir hengame oluyor, Pamir'in de dikkati dağılıyor falan. Ev ortamında yemek bizim için daha konforlu oluyor. O yüzden bütün yemeklerimizi ev gibi burada yapıyoruz.
Peki teknede yaşarken siz şimdi Bozcaada'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Sosyalleşmekte sen ve Pamir adına soruyorum. Sosyalleşmekte bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Hı hı. Valla tekneyle bu iş daha kolay ve daha eğlenceli. Marinada sürekli zaten komşularımız var. Onlarla bir muhabbet halindeyiz. Onun dışında Bozcaada'da bir işletmemiz var. Zaten çıkıyoruz. Orada bir sürü arkadaşlarımız geliyor. Onlarla vakit geçiriyoruz. Parka gidiyoruz. Bir de her yer şimdi düz ayak olduğu için evde apartmandan ziyade hadi hazırlan, toplan, in tak diye buradan çıkıyoruz. O güzel oluyor. Sosyalleşebiliyoruz. Seyire çıktığımızda da hiç böyle tek başımıza çıkmamaya özen gösteriyoruz. Şu an Pamir küçük olduğu için filatello deniliyor hatta, değil mi? 2 tekne, hatta 3 tekne çıkmaya çalışıyoruz. Öyle olunca yardımlaşmalı, çok güzel, sosyalleşmeli bir ortam oluyor. Çocukla tekne biraz yorucu ama eğlenceli.
<laughs>
Alan dar olduğu için istediği gibi hareket edemiyor. O yüzden buralara tırmanmak istiyor. Koydayken biraz yorucu ama karada onu gün içinde çıkarmaya çalışıyoruz. İçeride sallantılara çok alıştı. Sultanahmet balıkçısı gibi takılıyor diyorum ben. Böyle giderken su içiyor. Değil mi Pamir? Dengesi çok iyi. Dengesi açısından çok faydalı buluyorum ben. Gece uykuları rahat oluyor. Sallana sallana. Çok uyanmıyor. Keyfimiz yerinde teknede.
Harika.
Değil mi Pamir?
Peki Pamir'in motor becerileri gelişti mi teknede ekstradan?
Motor. Gelişti mi Pamir? Bence gelişti. Halatlarla oynuyor. İplerle oynuyor burada. Başka ne yapıyorsun? Başka nasıl gelişmiş olabilir?
Çok dar alanlardan rahat hareket ederek geçtiğini, tedirgin olmadan geçtiğini gördüm.
Aa, evet. Zaten böyle uzayda yerini bulması açısından vestibüler diyorlar sanıyorum. Sisteminin gelişmesi açısından çok önemli. Sallantılar, aralardan geçmeler, bir şeylerin üstüne çıkmalar.
Nasıl oldu parmak Pamir?
Onların hepsini geliştiriyor. Kim?
Bye bye Pamir.
Bay bay Tuğçe.